Allah Allah. Dur. Dur. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Ay kurban olurum seni yaradana. Gel. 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 Ay. Şuna bak ya. Orada. Bugün cuma. Gel. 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 Gel bak bak. Bak gel. Ondan korktular. İçine girmişler. Gel. Gel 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 gel. Gel. <laughs> Ondan korkmuşlar. Bunlara mamayı bıraktım. O karşıdaki derenin içinde bir tane uyuz bir can gördüm. Herhalde yeni atmışlar ki perişan gidiyordu. Onun peşinden gittim. O karşıdaki evin o tarafa kaçtı. Sonra tekrar geldim ki o iki can gelmiş. Bunların maması için. <laughs> Bunlar da korkmuşlar, geri kulübeye kaçmışlar. Şimdi Allah izin verirse bunlar yedikten sonra bunların mamalarını bırakacağım. Onlara da bırakacağım. Çünkü onlar da çok kötüydü. Bir tanesi kötüydü. Çok mücadele etmezseniz hayatta kalmaz. Evet, elbet hepimiz bir gün öleceğiz ama Allah kimseye açlıkla ölüm vermesin. Yani göz göre göre ölsün diye atıyorlar. Bir tanesi o. O iyi. O kadar kötü değil. Ama diğeri evet kötüydü.
Hadi hadi. Mamasınızı yiyin de. Heh, heh. Doydun mu göbüş? Göbüş doydun mu? Ne demek oldu şimdi bu? Teşekkür. Mühim değil. <laughs> Mühim değil. Abilerinize, ablalarınıza çok dua edin. Önce Allah, onlar gönderiyor. Tamam. Şimdi ne yapın biliyor musunuz? Hava çok soğuk. Gidin sıcak yuvanızda yatın, tamam?